Arkadaş ben, bugün sizlerle buz diyarı veya rastgele bir çanta çıkaracağım. Arkadaşlar şu mavi çanta çıksa da yeter aslında arkadaşlar. Totemimi izleyin olur 50 abone olalım arkadaşlar. Totemi yapıyoruz şu an ne çıkacak? you. <laughs> Bakalım iyi seyirler. O istediğin kanka çıktı. Buna beğeni gelir bence abone olursanız sevinirim sevinirim.